Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T bilgi serisine hız kesmeden devam ediyoruz ve geldik yedinci kısma değerli arkadaşlarım. Bakalım yedinci kısımda sizleri ne gibi sorular bekliyor. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Şehname adlı eserde geçen Afrasiyab olarak bilinen kişi kimdir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Bumin Kağan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Ve ne olarak bilinir Bumin Kağan? İlk Kağan olarak bilinir değerli arkadaşlarım. O yüzden sen bunu ele. Tomris Hatun, İskitlerin kadın hükümdarı. Alper Tunga doğru cevabımız. Kutluk Kağan ne olarak bilinir? Devleti kurduktan sonra biliyorsunuz ki Kutluk Kağan'a İlteriş unvanı verilmiştir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İlteriş kimdir? Kutluk Kağan'dır. O yüzden sen bunu da ele. Metehan Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemidir. Cevabımız ne olacaktır? Alper Tunga olacaktır. İkinci sorumuz. Sorum şu şekilde değerli arkadaşlarım. Uluğ Bey ve Alişir Nevai hangi Türk İslam Devleti döneminde yaşamışlardır? Şimdi Osmanlı tarihinde birden fazla kişi var değil mi? Önemli kişiler var. Mesela ee, Sabuncuoğlu Şerafettin gibi ya da Matrakçı Nasuh gibi. Bunlar oldukça önemli kişilerdir. Osman Hamdi Bey gibi, Şeker Ahmet gibi. Ama ben sizden neyi istemişim? Uluğ Bey ve Alişir Nevai istemişim. Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış en önemli kişi rubaileriyle bilinen Ömer Hayyam'dır değerli arkadaşlarım ve Nizamül Mülk'tür. Karahanlılar Devleti döneminde bizim bilmemiz gereken Yusuf Has Hacip mesela ya da Kaşgarlı Mahmut ya da Hoca Ahmet Yesevi değerli arkadaşlarım değil mi? Sen bunu da ele. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Kerimüddin Aksaray örneğini verebiliriz. Ee, bununla beraber Yunus Emre örneğini verebiliriz. Cevabımız Timur olacaktır değerli arkadaşlarım. Üçüncü soruya gidelim. Ne güzel yazıyorum öyle değil mi? Sorumuz şöyle. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Kastamonu ve Sinop dolaylarında kurulan beylik hangisidir? Cevabımız burada Candaroğulları ya da İsfendiyaroğulları olacaktır. Saruhanoğulları nerede kuruldu hocam? Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kuruldu. Bunu geç. Muğla nerede? Muğla nerede? Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde. Bismillah. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Nerede kuruldu hocam? Balıkesir ve Çanakkale dolaylarında değerli arkadaşlarım. O yüzden sen bunu da ele. Sahip Ataoğulları Afyonkarahisar'da. Yer kalmadı. Cevabımız İsfendiyar yani Candaroğulları olacaktır. Bu beyliğe son veren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Gidelim üçüncü sorumuza. Buna dikkat. Sizden şöyle bir soru istedim. Bu arada son soru yine sizde. Kadı ve müderris ataması yapan böyle. Kadı ve müderris ataması yapan divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir?
A şıkkına baktığımızda size kazaskeri vermişim. Doğru cevap değerli arkadaşlarım. Peki hocam nişancı yapar, nişancı ne yapar? Nişancı padişahın tuğrasını çeker değerli arkadaşlarım. Yani padişahın mührünü çeker, iç ve dış yazışmalara bakar. Defterdar günümüz Maliye Bakanı'dır değerli arkadaşlarım. O yüzden sen bunu da ele. Sadrazam padişahın sağ koludur. Padişahın tuğrasını taşır. Bakın çeken kişi nişancı, taşıyan sadrazam. Vezir Osmanlı tarihinin ilk veziri Alaaddin Paşa'dır. Sadrazamın yardımcılığını üstlenir. Cevabımız dönemin, yani dönemin değil de günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı olarak bilinen Kazasker'dir. Gidelim beşinci soruya. Şöyle. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi hangisidir? kırk altı yıl Osmanlı tahtında oturan padişah. Otranto Fatih'in son seferidir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Şöyle temiz niye olmuyor ya? Trablus Kanuni döneminde Osmanlı topraklarına katıldı. Zigetvar doğru cevap. Uyvar denilince aklına Köprülü Fazıl Ahmet Paşa gelecek. Çünkü bu kişi Uyvar Fatih olarak bilinir. Mısır'ı alan Kanuni Sultan Süleyman değil, birinci Selim'dir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabı ne olacaktır? Zigetvar olacaktır. Anlaştık mı? Gelelim altıncı sorumuza. Soru şöyle değerli arkadaşlarım. Darüşşafaka. Biliyorsunuz ki genelde yetim çocuklar için açılır. Hangi padişah döneminde açılmıştır? Sultan Vahdettin Osmanlı tarihinin son padişahıdır. Sultan Abdülmecit döneminde bizim bilmemiz gereken olay erkek öğretmen okulunun açılmasıdır. Biz buna Darül Muallimin diyoruz. Anlaştık mı? Ya Allah. İkinci Abdülhamit döneminde Darülaceze açılmıştır. Uzun olduğu için boş verin. Abdülaziz tamam, yani boş verin derken yazmayı boş verin dedim. İkinci Mehmet dönemi. Ha, sen bunu şimdi ikinci Mehmet döneminde senin bilmen gereken bir medrese var. O medrese neydi hocam? O medrese Sahn-ı Seman Medresesi'dir. Unutma. Cevabımız Sultan Abdülaziz olacaktır. E şöyle bir e, bilgi daha vereyim sizlere. Darül Muallimin Abdülmecit, Darül Muallimat Abdülaziz döneminde açıldı. Tamam. Şimdi gelelim bu önemli soruya. Ben buraya, hadi yıldızı yapabiliriz bence. Yıldızı attım. Yapanlar yorumda belirtsin hocam yedinci soruyu doğru yaptım diye. Baba Ali baskınından sonra sadrazam seçilen kişi kimdir? Şimdi Baba Ali baskını biliyorsunuz ki birinci Balkan Savaşı sırasında yaşandı. İlk hükümet darbesi olarak bilinir. Sevgili arkadaşlarım, Kamil Paşa'yı indiriyorlar, yerine Mahmut Şevket Paşa'yı getiriyorlar. Cevabımız Mahmut Şevket. Ahmet İzzet Paşa ne demiştik? Mondros'u imzalayan hükümet. Tevfik Paşa Mondros'tan sonra başa geliyor. Sevgili arkadaşlarım, Londra konferansına giden kişidir. Ali Rıza Paşa Damat Ferit'ten sonra başa geçen hükümettir. Cevabımız Mahmut Şevket. Şöyle bir bilgi var değerli arkadaşlarım. Mahmut Şevket ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra suikaste kurban gidiyor. Böyle bir dönem yaşanıyor.
Geldik sekizinci sorumuza. Güzel soru değerli arkadaşlarım. Sizler için böyle bir soru hazırlamak istedim. Bizans'ı yeniden diriltmek olmadı inşallah. Bizans'ı yeniden diriltmek için çalışmalar yapan cemiyet hangisidir? Şimdi Bizans'ı yeniden diriltmek isteyen cemiyet. Kelime anlamı neydi hocam? Kelime anlamı kara gündü. Kara gün. Tamam. Yani Mavri Mira. İngiliz muhipleri. Bunlar diyor ki İngiltere'nin himayesine girersek kurtuluşumuz sağlanır. Hınçak ve Taşnak bunlar Ermenilerin kurtuluşu için mücadele verecek. Alyans. Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmak istiyorlar değerli arkadaşlarım. Wilson prensipleri. Bunlar diyor ki A B D'nin himayesine girerse kurtuluşumuz sağlanır. Cevabımız Mavri Mira olacaktır. Gelelim. Yazımız zaten iyi değildi. Bununla daha da beter oldu. Neyse siz anlıyorsunuz zaten. Dokuzuncu soru değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz sözü hangi savaştan sonra söylenmiştir? Öncelikle arkadaşlarım şu kavramı bilmiyorlar. Makus ters giden demektir değerli arkadaşlarım. Ters giden talih yenilmiş burada. Yani üst üste iki savaş kazanılmış. Ve Mustafa Kemal bunu kime gönderiyor? İsmet Bey'e gönderiyor değerli arkadaşlarım. Hangi savaştan sonra? Birinci Yunan Savaşı Yunanların keşfi, taarruz, taarruzu keşfi savaşı olarak bilinir. Yani Yunanların keşif savaşıdır. Sen bunu ele. Kütahya Eskişehir düzenli ordunun ilk yenilgisi. İkinci Yunan'ı doğru cevap. Sakarya hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Ekstra bilgi vereceğim. Büyük, büyük taarruz yani başkomutanlık meydan muharebesi. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. İkinci Yunan'ı bakın sevgili arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Bu üç savaşa öncülük eden İsmet İnönü'dür. Yalnız Sakarya ve Büyük Taarruz'a komutanlık eden Mustafa Kemal Paşa'dır. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Geldik onuncu sorumuza. Sonra son soruyu size bırakacağım. Ulus iradesini savunan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Halk iradesi, ulus iradesi bizi neye götürür? Bakalım şimdi. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, inkılapçılık, çağdaşlaşma, uygarlaşma, halkçılık, eşitlik, topluma adalet, devletçilik, sermaye, birikim, bankacılığı esas alır. Halkın elinde yeterli sermaye yoksa devlet işe el atar. Cevabı cumhuriyetçilik. Başka ne var hocam? Başka ne var? Başka milli egemenlik var. Başka ne var? Bu nasıl milli Allah'ım? E, bununla beraber e, oy kullanma var. Seçme ve seçilme var değerli arkadaşlar. Son soru. Sizin için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Halifelik unvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Sizleri yorumda göremiyorum. Sevgili arkadaşlar, niye yoksunuz? Hadi bakalım. Sizleri yorumda bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.